Bugünkü dersimizin konusu karmaşık sayılar. Yine basit bir şekilde ifade etmek gerekirse z eşittir a artı bi biçimindeki sayılara ben karmaşık ya da başka bir ifadeyle kompleks sayılar diyorum. Yine a ve b'nin reel sayıların bir elemanı olması gerekir. İ dediğimiz değer de kök içinde eksi 1'e eşittir. Bundan önceki konularımızda biz kökün içinde eksi gördüğümüz zaman tanımsız diyorduk. Şu an işler değişti. O kısmı tanımlıyoruz ve i diyoruz. Karmaşık sayıların temelini şu ifade oluşturur. İ'mizin kök eksi 1'e eşit olduğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Onun dışında ben bu ifademde a kısmını reel kısım olarak adlandırıyorum ve şu şekilde gösteriyorum. Z'nin reel kısmı eşittir a. B kısmımıza da sanal kısım diyoruz ve onu da aynı şekilde imajiner de diyebiliriz. Şu şekilde gösterilir. Z'nin imajiner kısmı yani B. Şimdi i sayısının kuvvetlerine bakalım. İ üzeri 0 dediğimiz değer. Zaten herhangi bir sayının 0. kuvveti ne oluyordu? 1'e eşit oluyordu. İ üzeri 0 dediğim zaman 1'e eşit olmuş oluyor. İ'nin birinci kuvveti zaten her sayının birinci kuvveti neye eşit? Kendisine eşit. İ'nin birinci kuvveti de i'ye eşit olmuş oluyor. Şimdi i kare dediğimiz kısımda eksi 1'e eşit oluyor. O da nasıldı? Bilmemiz gereken kesinlikle bir şey vardı. Kök içinde eksi 1 neye eşitti? İ'ye eşitti. Ben iki tarafında karesini alırsam ne olur? Şu kare kökü götürür ve i'nin karesi eksi 1'e eşit olmuş olur. İ'nin karesi de işte buradan geliyor. Eksi 1. İ'nin üçüncü kuvveti de neye eşittir? Eksi i'ye eşittir. Bu zaten 4'ü basit bir şekilde akılda tutulabilecek ya da basit tekniklerle bulunabilecek şeyler. Şimdi bunun devamı nasıl oluyor? İ üzeri 4 diyelim. İ üzeri 5 diyelim. İ üzeri 6 diyelim. Şimdi bu devamında da başa tekrar sarıyor. İ'nin 4. kuvvetine bakarsam ben aslında i'nin 0. kuvvetine bakmış oluyorum ve ne oluyor? 1 oluyor. İ'nin 5. kuvveti içinde i'nin 1. kuvvetine bakmam lazım. Yani i. İ'nin 6. kuvveti içinde i'nin 2. kuvvetine bakmam lazım. Yani eksi 1. Bu bu şekilde devam eder. Aslında biz burada ne uyguluyoruz? Modüler aritmetik uyguluyoruz. Bana i'nin üzeri herhangi bir sayı verildiği zaman ben sayıyı 4'e bölersem eğer kalan kısmın değeri ne olabilir bir sayıyı 4'e böldüğüm zaman? Ya 0 kalır, ya 1 kalır, ya 2 kalır, ya 3 kalır 4'e böldüğümüz için. Kalan kısmı şu şekilde şu sayılara uyarlayabilirim. Mesela bir örnek yapalım. İ üzeri 42 diyelim.
Bunun neye eşit olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi i üzeri 42 dediğim zaman ne yapıyorduk? Bu dörtlü şekilde tekrar eden bir şey. O zaman ben 42'yi 4'e bölmem gerekiyor. 42 10 kere var. Şurada 40. Ne kaldı? 2 kaldı değil mi? Ben buradan şunu anlayabilirim. İ üzeri 42 aslında neye eşittir? İ'nin karesine eşittir. Ben i üzeri 42 tabii ki ezberden bilemeyebilirim ama i'nin karesini zaten biliyorum basit bir şekilde. Zaten en çok bilmem gereken şey. O da neye eşit? Eksi 1'e eşit. O zaman bunun sonucu eksi 1'miş. İ üzeri 42 i'nin karesine eşittir. O da kaça eşittir? Eksi 1'e eşittir. Şimdi karmaşık sayıların eşitliğine bakalım. Bana iki tane karmaşık sayı verilsin. Örneğin Z1 A artı BI olsun. Z2'miz de B değil, C artı D olsun. Bu iki karmaşık sayı eğer eşittir diyorsa, yani Z1 eşittir Z2 olsun. O zaman ben şu yorumu yapabilirim ki iki karmaşık sayının da reel kısımları birbirine eşittir. Ayrıyeten iki karmaşık sayının imajiner kısımları tekrardan birbirine eşittir. Şimdi Z1 ve Z2'nin reel kısımlarına bakarsak Z1'in reel kısmı neresi oluyordu? Önceki videodan da bildiğimiz üzere A, Z2'nin reel kısmı neresi oluyordu? C. O zaman ne diyebilirim? A eşit olmak zorunda C'ye ve Z1'in imajiner kısmı neresi oluyor? B oluyor. B eşit olmak zorunda Z2'nin imajiner kısmına, yani D'ye. B'nin de D'ye eşit olması gerekiyor. Şu iki eşitlik üzerinden işlem yaparım. Evet, şimdi karmaşık sayıların eşleniği kısmına gelelim. Ben bir karmaşık sayının eşleniğini bulmak istiyorsam eğer imajiner kısmını eksiyle çarpmam gerekir. Başka bir ifadeyle imajiner kısmın işaretini değiştirmem gerekiyor. Şimdi bana şu şekilde yine a artı b şeklinde bir tane karmaşık sayım verilsin. Ve bunun benden eşleniği istenirse eğer, eşleniği şu şekilde gösteriyorum ve diyorum ki a bunun imajiner kısmı ne tarafta? Şu kısma ben imajiner kısım diyordum. Şöyle gösterelim. Şu kısma reel kısmı diyordum. İmajiner kısmını eksiyle çarpıyorum. Yani işaretini değiştiriyorum. Burası artı olduğu için eksi b olmuş oluyor. Aynı şekilde bana karmaşık sayımı eğer şu şekilde verseydi a eksi b şeklinde bunun eşleniği ne olmuş oluyordu? Yine şu şekilde gösteriyorum. Z'mizin eşleniği eşittir. Yine reel kısmına dokunmuyorum. Aynı şekilde yazıyorum. İmajiner kısmı ne yapıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Başka bir ifadeyle işaretini değiştiriyorum. Artı b şeklinde yazmış oluyorum.
Evet, şimdi karmaşık sayılarda 4 işlem kısmına gelelim. Öncelikle karmaşık sayıda biz 4 işlem uygulayabilir miyiz? Tabii ki uygularız. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabiliriz belli kurallar dahilinde. Öncelikle toplama ve çıkarmaya bakalım. Basit iki tane ben karmaşık sayı örneği verirsem şöyle yine. Hop. Z2, o da C artı D olsun. Şimdi ben Z1 ile Z2'yi kendi arasında toplayabilir miyim veya çıkarabilir miyim? Tabii ki. Z1 artı Z2. Şu şekilde yapıyorum. İki karmaşık sayıyı toplarken ben bunların reel kısmını kendi aralarında, imajiner kısımlarını yine kendi arasında toplayarak toplamlarını yazabilirim. O zaman şu iki karmaşık sayının toplamı ne olacak? A artı C artı B artı D I. Bunları çıkarabilir miyim? Tabii ki çıkarabilirim. Örneğin Z1'den Z2'yi çıkarıyor olayım. Yine aynı mantıkta reel kısımlarını kendi arasında çıkarıyorum. İmajiner kısımlarını da kendi arasında çıkarıyorum. Yazalım. Şimdi Z1'den Z2'yi çıkarmışım değil mi? O zaman ne yapacağım? Bunun reel kısmından bunun reel kısmını çıkaracağım. A'dan C'yi çıkaracağım. A eksi C artı. Şimdi bunun imajiner kısmından da bunun imajiner kısmını çıkaracağım değil mi? B eksi D I olacak. Oluşan yeni karmaşık sayımızda şu kısım ne olacak? Reel kısmı. Şu kısım ne olacak? İmajiner kısmı. Yine aynı şekilde farklarında şu kısım reel kısmı, şu kısım ise imajiner kısmı oluşturacak. Şimdi karmaşık sayılarda çarpma işlemimize bakalım. Yeniden ben Z1 ve Z2 olmak üzere iki tane karmaşık sayı örneği yazayım. Z1 A artı B'yi, Z2 de C artı D'yi oluştursun. Şimdi ben Z1 ile Z2'yi çarpmak istiyorsam eğer birinci adımda bunları normal sayıymış gibi çarpacağım. Z1'imiz ne? A artı B'yi çarpı Z2'miz ne? C artı D'yi. Parantez çarpımı yapıyorum aynı şekilde. Şimdi A'yı önce C ile sonra D'yi ile çarpmam lazım. Ayrıyeten B'yi C ile sonra tekrardan yine B'yi D'i ile çarpmam lazım. Çarpalım hemen. Eşittir diyelim. A ile C'yi çarpıyorum. AC artı A ile D'yi çarpıyorum. ADI artı BI ile C'yi çarparsam da BCI olur. B ile D'yi çarptığım zaman ne yapar peki? Şimdi B ile D'yi çarptığım zaman BD yapıyor. Burada bir de iki tane i var bu sefer. I ile i'yi çarpıyorum yani. Ne yapmış oldu? İ'nin karesi yapmış oldu. Sonucumuz ne çıktı? AC artı ADI artı BCI artı BDI kare.
Şimdi her zaman bilmemiz gereken bir şey vardı karmaşık sayılarda hayat kurtaran. İ karem benim neye eşitti? Eksi 1'e eşitti değil mi? Ben bunu şu kısımda uygulayamam mı? Uygulayabilirim değil mi? Şimdi burada i var. Artık normal i yok. Kaldı. Burada da i var. Kaldı. Şunlar zaten sabit sayı. Bir şey yapamıyorum. Ama şuradaki i'nin karesi yerine ben eksi 1 yazabiliyorum. O zaman şu kısmı ben aynı şekilde yazayım, düzenleyeyim. AC artı ADI artı BCI. Hepsini aynı şekilde indirdim. Ve i'nin karesi yerine de eksi 1 yazdım. Şurası ne oldu? BD ile BD'yi eksi ile çarpmış gibi oldum değil mi? Eksi BD yaptı. Aslında Z1 ve Z2'nin çarpımı budur. Ama bunu düzenlememiz gerekirse benim karmaşık sayımda bir tane reel kısmım, bir tane de imajiner kısmım vardı değil mi? Şimdi şu bulduğumuz sonuca baktığımız zaman hangi kısım reel kısmı oluşturuyor? Oraya bir odaklanalım. Şimdi i olmayan kısma ben reel kısım diyordum. Şimdi burada i yok. Demek ki bu reel kısmı oluşturacak. Şurada i var, imajiner kısım. Burada i var, imajiner kısım. Şurada i yok. Bu yine reel kısmı oluşturacak. O zaman hafifçe düzenleyelim. Bunun yanına alayım. Ne yapar burası? AC eksi BD benim neyim oldu? Reel kısmım. Artı dedim. Şimdi i olan yerde imajiner kısım oluyordu. Bunları da kendi arasında yazayım, toplayayım. AD artı BC I de ne olmuş oluyor? Şurası da imajiner kısmım olmuş oluyor. Burada bir sürü ifade birbirine girdi harfler A, B, C, I diye. Temel mantığı bu. Soru üzerinden daha iyi anlayabilirsiniz. Buna benzer sorularda çözmüş olacağız. Burada kaçırmamamız gereken ne var? İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu bilmemiz gerekiyor. En son eksi 1 olarak yazdığım zaman da şu kısım aslında bakın imajiner kısmı oluşturmuyor. Neyi oluşturuyor? Reel kısmı oluşturuyor. Çünkü i kareye ben eksi 1 dediğim zaman burada i'li bir ifade kalmamış oluyor. Kendi arasında sabitleri ve i'li ifadeleri topladığım zaman da reel kısmı ve imajiner kısmı oluşturmuş oluyorum. Bu ifadem ne benim? Z1 ile Z2'nin çarpımı. Karmaşık sayılarda çarpma işlemimizi de basit olarak bu şekilde yapıyoruz. Şimdi karmaşık sayılarda bölme işlemine gelelim. Öncelikle ben tahtaya bir şey yazdım. Z eşittir A artı B ise Z'nin eşleniği ile Z'nin çarpımı A'nın karesi artı B'nin karesi olmuş. Bunu niye yazdım? Şimdi bölme işleminde aslında bunu kullanacağız biraz. Şu şekilde benim yine iki tane karmaşık sayım olsun. Z1 A artı B'yi, Z2 C artı D'yi. Ben Z1'i Z2'ye bölmek isteyeyim. O zaman aslında basit olarak ne yazarız? Z1 bölü Z2 ise şu Z1 ifadesini bölü Z2 ifadesini yazayım ben. Eşittir A artı BI bölü C artı Di olmaz mı bu? Evet. Şimdi ben bunu böldükten sonra şu ifadeyi yakaladıktan sonra paydadaki kısmı eşlenikle çarpmam lazım ki paydada ben imajiner kısım istemiyorum. Yani payda normal sabit bir sayı olmasını istiyorum. O yüzden paydayı ben her zaman eşleniğiyle çarparım. Eşleniğiyle çarptığım zaman aslında neyi elde ediyorum? Yukarıda yazdığım şey bunu gösteriyor. Ben bir karmaşık sayıyı kendisinin eşleniğiyle çarparsam ne oluyormuş? A kare artı B kare. Şimdi burada i'li kısım var mı? Yok. Normal ben burada bir reel sayı yakaladım değil mi? O zaman şunun hemen eşleniğiyle çarpalım. Eşleniğiyle çarptığım zaman aslında şu kısmın eşleniğiyle çarptığımız zaman burası ne gelecek? Şu ifadeden gördüğümüz gibi c'nin karesi artı d'nin karesi geliyor değil mi? Biz bunu yine de işlem yaparak görelim. Direkt formüldeki gibi yazmayalım. İşlem yapalım. Bakalım doğru muymuş? Onu da test etmiş oluruz. Bu arada ben payda kısmını eşleniğiyle çarptığım zaman ne yapmam lazım? Payı da paydanın eşleniğiyle çarpmam lazım ki eşitliği bozmayayım değil mi? Ben sadece payda kısmını bir şeyle çarpıp pay kısmını çarpmazsam ne olur? Şu ifadede ben eşitliği bozmuş olurum. Çünkü paydayı bir şeyle çarpıyorum, payı çarpmıyorum. Pay ve payda da aynı işlemi uygulamak zorundayım. Önce şu şekilde yazarım. A artı B. Şimdi ne dedik? Paydanın eşleniğiyle çarpılıyor. Şunun eşleniği nedir? C artı D Z. Z2 mi demiştik buna? Evet, Z2 demiştik. Z2'nin eşleniği ne olur? Eşlenik bulurken de ne yapıyorduk? Biraz önce anlattığım gibi hatırlarsanız reel kısmı direkt yazıyorduk. İmajiner kısmı eksiyle çarpıyorduk. Yani eksi d'yi olur. O zaman A artı B'yi çarpı bunun eşleniği diyeceğim değil mi? C eksi DI bölü aşağıya yeniden ne yapıyorum? Eşleniğiyle çarpıyorum. C eksi DI eşittir. Önce şu aşağı kısmı çarpalım. Bakalım gerçekten şu ifadeyi yakalayabiliyor muyuz? Şimdi C ile C'yi çarptım. Zaten biraz önce karmaşık sayılarda çarpma işlemini işlemiştik. C ile C'yi çarptım. C'nin karesi. C ile eksi D'yi çarptım. Eksi CDI. DI ile C'yi çarptım. Artı CDI. DI ile eksi D'yi çarptım. Ne yapar? Eksi eksi D'nin karesi çarpı i'nin karesi. Yine en başa dönüyoruz. Temelde biz neyi bilmemiz gerekiyordu? İ'nin karesi her zaman eksi 1'e eşittir. Şimdi şurada i'nin karesi eksi 1'e eşitse eğer, bir de eksi d'nin karesi var değil mi? Eksi ile çarptığım zaman şu kısım komple ne olur? Yani eksi d karenin sadece işaretini değiştirmiş oluyor değil mi? Eksi 1 ile çarpmak, bir şey eksi ile çarpmak işaretini değiştirmektir. Şurası d kare olmuş oldu. C karem zaten var. Şu eksi cdi artı cdi birbirine zıttı değil mi? Birbirine zıt iki şeyi toplarsam ne olur? 0 olur. Bunlar birbirini götürdü. Aşağı kısmında benim ne kaldı?
Şu aşağıya en son düzenli olarak yazmış olalım. C'nin karesi artı D'nin karesi kaldı. Bakın şunu uygulamış olduk. Zaten eşleniyle çarpmanın temel mantığı budur. Şimdi yukarıyı çarpalım. A ile C'yi çarptım. AC. A ile eksi D'yi çarptım. Eksi ADI. A'yı her ikisiyle de çarpmış oldum. Şimdi BI'yi C ile çarpalım. BCI. BI'yi eksi DI ile çarpalım. Eksi BD I kare. I kare neydi? Eksi 1'di değil mi? O zaman şurası da ne olmuş oluyor? Şimdi eksi BD eksi 1 ile çarparsam şurası BD gelmiş oldu. Pozitif artı. Şimdi yine şuraya düzenlemiş olarak yazalım. Reel kısımları bir tarafta, imajiner kısımları bir tarafta olarak yazalım. Burada i olmadığına göre reel kısım. Şurada i olmadığına göre reel kısım. O zaman bunun reel kısmı ne yapıyor? AC artı BD benim reel kısmım. Artı diyorum. Şimdi imajiner kısmında şu i olan kısımlar oluyordu. Şu kısımlarda ne? İmajiner kısımlarım. BC eksi AD de benim imajiner kısmım oluyor. Şuraya i koymayı da unutmuyoruz. Yani benim Z1'i Z2'ye böldüğüm zaman elde ettiğim sonuç bu oluyor. Yine çarpmada olduğu gibi harfler A, C, B, D olarak birbirine karıştı. Temel mantığı budur. Aslında mantığı basittir. Sayılar verildiği zaman daha basit anlaşılabilir. Bunu da yine nasıl ayırabilirim? Şu şekilde ayırabilirim. AC artı BD bölü C kare artı D kare artı, hani şu kısmı şu kısımda, şu kısmı şu kısımda yazarak toplama olarak yapayım. Daha güzel görünsün. BC eksi AD I yine bölü ne var? C'nin karesi artı D'nin karesi. Karmaşık sayılarda da bölmede basit bir şekilde böyle yapıyoruz.